Merhaba arkadaşlar. Benim ilk videom. Ben de kendime bir kanal açtım. <laughs> Öyle heyecanlıyım, konuşamıyorum. Biliyorsunuz Almira kanal açmış. Ben de açmak istedim. Onunla çok çok konuşuyoruz. O benim yakın arkadaşım. Ve ben şimdi ne yapıyorum? İlk videom ne? Ablama kışkırtma. Buraya çukur kazıyorum. Şimdi ablam düşecek. Ay, harika kışkırtmalar yapacağım. Arkadaşlar ablam geliyor. Şimdi onu seyredeceğim. Ay. Ay bugün çok yoruldum ya. Ay. Aa, ne oldu bana böyle? <laughs> Arkadaşlar şunu gördünüz mü? <laughs> Ablacığım. Maşa burada yapışıp kaldım. Oh iyi oldu. Bana yaptığın o elbiselerimi alman da gerçekten sana çok kızmıştım. Al sana kışkırtma abi. Maşa. Ah, kocayı. Kocayı. Arkadaşlar kocayı çağırıyor. Ay. Arkadaşlar bu videoda kocayı bana kokmuş çorbanı koklatıyor ceza olarak. Çok seviyorum. Ben de ona böyle bir şey yapabilirim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.